Programla maymun ne bırakla bu ne?
O ne güzel gün ya. Acaba dışarı, dışarıya çıkmak, dışarıya mı çıksak?
Vay, maymun mu bu?
Gel bakayım buraya.
Ne oluyor, ne oluyor?
Gel şey yapak. Dışarıya falan çıksak.
Ha!
Ya oğlum maymun aynı sen. Neyse lan burayı kim kırdı?
Allah bilir.
Ya Allah bilir. Al şişe su doldur içersin. Şişe var mı sende?
Var.
Al su doldur. Tatlı su bu.
Nasıl doldurdun ya? Ben dolduramıyorum.
Yukarıdan. Şimdi boklu su oldu neyse. Heh, al. Susadığında içer. Neyse gel buraya. Şişen hala sende mi? Ha, tamam hadi.
Su.
Yürü. Gel şuraya bir gezelim.
Desek.
Ne o ses ne lan?
<laughs> Oğlum çocuk mu kaçırdınız? Aa baba!
Benim oğlum. Baba! O benim babam.
Baba! Benim var.
Benim babam.
Benim oğlum.
Benim babam.
Susadım. Oraya mı gidiyorsun?
Benim babam.
Benim.
Benim. Benim.
Benim.
Hayır benim babam. Ne lan nereye senin baban oluyor?
Golem sana saldırır.
Aaaa! Golem geliyor.
Aa, şimdi bana geliyor.
Neyse goleme vurma. Ya vurma goleme.
Şimdi de bana geliyor.
Neyse onun şey daha dikkatini. Konumuz da o değil.
Ben
Neyse. Konumuz o değil golem.
golem.
Sen ben bunu kesiyorum golemi böyle hop.
Keşke.
Sen kaçırt onu.
Tamam. Ya baba orada masumca yana bakıyor.
Baba dur bir geleceğiz sana. Gel buraya.
Öldü. Oğlum demirler boşa gitmez.
Baba gelincik var üç tane bende.
Gelincik mi? Adam gelinciyi ne yapsın?
Gel buraya. Lan sen, sen. Ha. Bak benim ba baba kimin çocuğusun sen?
Böyle yaptım.
İkiniz de benim çocuğumsunuz.
Baba o zaman niye ben böyle doğdum?
Çünkü sen küçük üç yaşındayken boya kutusuna atladın.
Niye o zaman benim böyle gözlerim ve kulaklığım var?
Kulaklığını ben ne bileyim lan. Gözün bozuktur.
O da doğru. Ay!
Bak benim de gözüm bozuk. Görmüyor musun? Gözlük takıyorum.
Evet, benim gözlüğüm seninkinden farklı.
Ya ben yaşlı gözlü işte böyle. Ha. Neyse. Bak D N A inanmıyorsunuz, D N A testi yapın. Oğlum niye su içiyorsun lan? Neyse elinizdeki şişeyi bana verin.
Al baba.
Al. Baba ne yapıyorsun? He şimdi gel ilk önce büyük oğlum. Sen aklıma seni böyle ben işe bırakmıştım böyle. Arkama bir döndüm seni kaçırmışlar.
<laughs>
Sonra işte ne yaptılar bilmiyorum sana. Sen nasıl zengin olduğunu o da bilmiyorum. Neyse gel hadi kan testi yapacağız. Kolunu kolunu heh. Baba al. Bak. Tamam şimdi şişeye aktardım bunu ah. Baba ne yapacağım ben bunu? Sen de gel buraya.
Ya baba bana ne yaptıracaksın?
D N A testi yaptıracağım. İkinizin de kanı alacağım.
Allah Allah aldı.
Al kanını al. Şimdi gelin benimle. Gel burada dur. Şimdi D N A, şimdi kolundaki içme lan onu.
İçtim azıcık, tadı çok kötüydü.
Şimdi bak. Çocuğum. Sen laf dinlemiyor musun? Lan. Lan.
<laughs>
Yapma. Bir bildiği vardır. Siz şu şeye gidin bak şurada Harry Potter bir şey var. Ha. O taştan yere gidin ben gel.
Report.
Siz orada.
Taştan yer, oraya biz gitmiştik diye hatırlıyorum ben.
Gel lan buraya. Ne orada şey var işte gidin oraya şey yapın. Bana ver. Sen bir bana. Ya gelsene buraya.
Hatırlamıyorum.
Gel buraya. Bak.
He, ya bura ya niye beni buraya soruyorsun?
Bak bak gel buraya. Bana ver o iksirleri. Babam dedi ki buna bunu aktaracağım. Bana ver.
Kan o, kan kan.
Bana ver kanı işte.
Ah.
Tamam. Bunu böyle koyuyorum. Bunu da böyle. Şimdi bakalım biz ikimiz kardeş miymişiz? Bakalım sonuca. Bakayım. Evet bak ne yazıyor burada?
Ah, ikiniz kaldı.
D N A aynı çıkmış. Al. Bak gözünün içine sokayım hatta. Bak görmüyor musun?
E bu demir.
Kağıt görmüyor musun? Sokuyorum o kadar gözünün içine.
Azıcık demir.
Şimdi
Bana alsana bir o kaldı ben.
al kağıdı. Demir gibi kağıt. Yazıcıdan öyle çıktı.
Hmm. Evet doğru.
Hadi. Biz kardeşmişiz, hadi yürü.
Nerede?
Artık sana vurabileceğim.
Nerede bana niye vurmuyordu?
Şimdi babama da bir oda yapmamız gerekiyor. Babam orada duruyor. Baba! Gel buraya.
O gerçek.
Baba bak şu villa bizim evimiz. Bak şuradaki villa var ya. Tamam ben oraya giderim.
Baba ne ara geldin?
Sen orada iksir yaparken işte ben buraya geldim işte gezdim böyle. Ben uçmayayım oradan. Baba bak buraya Mehmet, Mehmet, Hasmet, Muhmet neydi de ismi unuttum. Da burada maden var lan.
Bari buraya kapatsaydı. Burası.
Bakayım. Aa! Lan! İmdat!
<laughs>
Lan! Saldırmayın bana zaten.
Orada nasıl kaldı?
Lan!
Oğlum senin jetpack yok mu?
Lan! Jetpack çalışmıyor şu an.
Peki.
Lan! Kaz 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 kaz. Kazı kazan.
Kası kasan. Kas kasan.
Koş koş koş. Aa! Ne vurdu lan bana? Aa! Koş! İmdat!
Bebek.
Lan! Yardım edin! Çıkamıyorum bir türlü. Lan, lan her yeri kapatmışım. Geliyorum. Lan gelemiyorum.
Gelirsin be, buradan çıkarsın.
Ah tamam. Lan! Oh geldim.
Baba.
Ne?
Yok bir şey.
Lan niye bana o zaman baba diyorsun? Küçüklüğümde de böyleydin.
<laughs> Oğlum bu kapıların masrafı kaç lira sen biliyor musun? Niye kapıyı açık tuttun? Önder.
Ne lan ne? Lan sıkıştı. Aa! Aa! Lan ya sen bir bana bak. Oh. Lan ha tamam. Ha imdat. Bana bak bunlar da benim şeyim işte. Lan!
O.
Ya bir türlü çıkamıyorum. Masaya ayağım sıkıştı.
Bak böyle yapacağım.
Ah tamam. Bak bunlar da benim işte şeyim. Um, giysilerim böyle.
Baba benim yanımda kalsın.
Babamın odası burasıymış. Salon istiyormuşum.
Sağ ol.
Salon böyle kocaman, ben buraya yatarım.
Nasıl yatacağım bu?
İşte bak burada kocaman işte yatak gibi bir yer var bak. Korumalı falan. Yataktan ben düşüyorum hep. O yüzden korumalı yatak yapıyorum böyle beşik gibi.
Onu sen bebek misin?
Ya işte düşüyorum.
Korumalı yatak o. Beşik dediğim. Beşik değil ya. Ben işte korumalı.
Oğlum sinema falan yok mu bu televizyonda?
Televizyon bozuk.
Hiç açmadık.
Bozmuş hani Selim Mahmut Usmat. Kimse işte. Nasıl?
Ha.
Ben markete gidiyorum, siz gelmeyin.
Oğlum çips falan al.
Ha alırım he he he.
Bir git.
A yüz bire gidiyorum.
Hadi A yüz bire git.
A yüz bir yeni açılmış. Bir de gel. Gelsene be.
Oğlum
Lan! Aa! Aa! Ghost Rider!
korumalar hiçbir şey yapmıyor.
Lan Ghost Rider geliyor. Lan! Dışarıda şey var. Creeper'lar falan var.
O zaman A yüz bire yarın gidelim.
Lan bir sabah sabah. Lan bir dur al. Oh. Sabah oldu be.
Sabah sabah sabah.
Zaten sabahtı da yağmur yağması böyle şeydi. Yağmur iyi ki durmuş.
Ben korumamı şey yapacağım. O komikti.
Telsiz telsiz. Cevap ver. Cevap ver.
Ya bana sıkıyor.
Telsiz telsiz cevap ver.
Aa!
Cevap ver. Lan neredesin cevap ver.
Kötü bir şey söyleyebilir miyim ama kısma.
Ne? Lan cevap ver, telsiz boşuna çalışıyor.
Oğlum.
Lan telsiz boşuna çalışıyor, cevap ver. Telsiz boşuna çalışıyor.
Ne ne?
Hı, ben A yüz bire geldim. Yeni A yüz bir yapılmış.
Oğlum ben burada ne yapıyorum? Ama kötü haberim var.
Lan A yüz bir için çok kolay.
<laughs> Ya ben sana kötü haberim var.
A yüz birde yeni kişiler var.
<laughs> Olabilir.
Lan ne yapıyorsun öyle, işin mi?
Patladı patladı.
Benim bütün
Ya Creeper patladı.
Ya da o kadar sana evi şey veriyoruz. Geliyorsun evi patlatıyorsun ya.
Ya Creeper patladı.
Niye korumuyorsun? Zaten telsiz de bulanık çekiyor.
Ya sen kimin kafasına vurmuştun? Kapı kayboldu.
Kapı gitti.
Geliyorum. Lan kapı nerede?
<laughs> Kapı. Kapı burada. Kapı.
Ya bu ne?
Oğlum nasıl kırdın bir an?
Lan kırma lan kapıyı.
Doğru düzgüne koyacağım.
Lan dışarı mı koydun? Telsizle konuşmama gerek kalmadı. Aç şunu. Hop aldım bunları.
Ay buraya gittin, ne aldın?
Televizyonu çalıştırmak için şey.
Ha. Tamam gidelim.
Baba televizyonunu artık çekebilir.
Çok iyi çekebilir. Babam burada yatarken de televizyon ister.
Baba bak burada bir tane video var. Burada da bir tane video var. Bak burada burada. Burada bir de şurada bir video var. Babamın izlediği şey iskelet.
İskelet.
Babam iskelet izliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir.
Bir sürü şey var, adam iskelet izliyor. Sus lan, bana karışma.
Minecraft'ta iskelet var.
Gel be biz bak.
Sen de onu istiyorsun.
Gel be biz şeye gidelim. Yeni yer, yeni raylar çıkmış orada, böyle denizin altından gidiyoruz.
Şok gidek şok.
Şeye gidelim, öbür ülkeye gidelim. Pasaport işlem.
Tamam orada şok varmış.
Bıdı bıdı. Şoka bir şey var hadi.
Şok, şoka disco T N T gelmiş.
Şok mu? Lan!
Şok.
Lan jetpack'im açıldı.
Ha.
Bir anda.
Aç. Ha.
Neyse hadi yürü.
Hadi gidelim. Oğlum sende şey var mı vagon?
Ne vardır şeyde. Bende yok da. Ben tarlaya girdim diyecekler bana. Lan! Nine!
Nein. Hadi gidelim. Ey, o, aa, burada varmış. Bir tane bana, bir tane sana.
Nine nine nine. Gel.
At. At at.
Sen önden git, ben arkadan gideyim. Lan! Gidiyor. Diyor tiru. Tiru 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 tiru.
Ben ben bilirim.
Lan!
<laughs> Ben bilirim kır kır. Heh. Ver.
İki ekmek aldım.
Eve gidiyorum.
Eve gidiyor.
Biri küçük biri büyük.
Ne?
Biri küçük biri büyük.
Gel hadi buraya.
İki ekmek aldım.
Bin şunu artık. Ayağını iteleme. Lan!
Başa başa.
Yürü hadi.
İki ekmek aldım. Eve gidiyorum.
Biri küçük, biri büyük.
Aa, imdat!
Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım.
Lan gidiyor oradan o.
Başa, başa, başa. İki ekmek
Sen git, ben geliyorum arkadan.
diyorum. Başa, başa, başa. Oğlum çok güzel, denizin içinden gidiyor. Sessiz. Oğlum çok iyi. Luna Park'a mı gidelim? Çok iyi la. Başa, başa, başa.
Geliyorum, takipteyim.
Ekmek aldım, gidiyorum. Çok sıkı çok. Oğlum! Bu kadar. Ekmek aldım, eve iniyorum. Çok iyi oturdu. Bak. Ben ş- o ne la? O ne?
Bana bak, bana bak, geliyor muyum diye.
Bak bak etrafına bak.
Ben biliyorum zaten, bana bak geliyor muyum diye.
İki ekmek aldım, eve geliyor. İki biri küçük, iki ekmek oldu.
Öyle senden.
Geliyor.
Ee, lan suya düştün.
Başa, başa, başa.
Telsiz güzel mi? Çok kalitesiz.
Güzel, güzel, güzel.
Oğlum çok mu yazıyor lan orada?
Çok iyi. Oğlum ben çok minik Ç var sadece.
Orada çok yazıyor lan. Bu ne oğlum?
Heh.
Çok.
Çok. Çok yazacaklarına çok yazmışlar.
Arkasında teller var havada durması için.
Paşa. Oğlum burada hiçbir şey yok ki.
Oğlum bu ne lan? Kitap on T L mi?
Ne? Ama yazabilir galiba. Bak şimdi sana bir şey yazacağım.
Lan bunda bir şey yazıyor. Lan bunda Lan bunda bir şey yazıyor.
Ne yazıyor?
Disco T N T.
<laughs> iki, üç, yirmi, otuz bir mi?
Disco T N T. Burada hiçbir şey yok ki. T N T'ler falan var. Yemek. sekiz T L.
sekiz T L. Oğlum bak sen.
Babama da bir şeyler alalım. Babam biftek çok sever.
Oğlum keşke biftek oyunu varsa.
Hatırladığıma göre ben bir yaşındayken beni çaldılar.
Beni çaldılar. Beni ne yaptılar?
Sonra sokağa attılar beni.
Ben T N T alacağım.
Beni sokağa attılar.
Aa bende şey var.
Ha.
Çakmak var.
Ben sokakta büyüdüm.
Denek mi? Denek mi lan disko T N T'yi?
Ben sokakta büyüdüm.
Bak bak dur.
Sen nasıl bu kadar fakir olmayı becerdin babam şey ol lan? Lan!
Bu ne?
İmdat! Sen nasıl bu kadar fakir olmayı becerdin? Babam zengindi benim.
Bilmiyorum.
Nasıl fakir oldun sen? Kesin bak, üniversiteyi okumadın sonra ya, üniversiteyi okuduktan sonra para bulamadın, iş bulamadın.
Evet.
Sonra bir araziye yerleştin. Ben sokakta büyüdüm. Bana para...
Kaç kaç telif yiyecek.
Dilencilik yapıyorum diye adamlar benim iki üç yıl cezaevine koydu lan.
Biftek.
Sokaklarda büyüdüm ben. Çöpten yemek aradım o kadar. Çöpten, çöpten yemek aradım.
Bir dakika lan.
Sonra da zengin oldum.
Yemek alak, yemek yemek.
İş buldum bir yerden.
Aa, pasta alacağım.
Ben işte bir yerlerden iş buldum, zengin oldum.
Kek.
Market çalışanıydım. Market çalışanıydım ben.
Ben pasta aldım. Yani oğlum bakak mı lan? Evde yoktur kesin şeyin evinde.
Ee,
Oo. Vay, yuh, baksana.
aa,
Disko T N T ile kaplamış.
sakın yakalanma diyor.
Yok ki evde. Bak.
Ya buraya. Evdedir. Evde gördüm gördüm duydum. Televizyon izliyor.
Ne oluyor lan?
Burada burada burada. Lan bu ne? Çakma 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 çakma. Çakma.
Bir dakika. Bir dakika la.
Çakma ver, ver, çakma, çakma ver. Şu an biz buradan düşecek ölürüz mü? Çakmağı bana ver.
Ah!
Lan düştüm. Başkan uyanmadı.
Başkanın kapısı açık. Başkanın kapısı açık. Başkanın kapısı açık.
Ya niye bana çakmağı bana vermiyorsun? Ya ya ya.
Aa, düşeceğim.
Ya bana ver.
Ulan, geliyor, geliyor, geliyor.
Gelme. Sadece bana ver şeyi. Tamam, T N T'leri şey yaptım.
Ağlattım. Başkanın için, evinin içine bakar.
Bak bak çok iyi olacak.
Aa! Lan ne oluyor bana? İmdat! Oh, neyse başkanım yanacak kuyu.
Bitti.
Kaç kaç! Koş suya atla!
Evet.
Kaç! Ben havuza atlıyorum. Orada creeperlar var ama.
Atlayamazsın. Allah'ım bismillah.
Bismillah! Ay yanıyorum. Fazladan mesai oldum.
Allah. Başkan evini patlatsaydı.
E, koş koş eve gitsen.
De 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 de. <laughs> Ya ben burada uyan uyu uyu uyu.